Şehirler akıllanıyor, hayatlar değişiyor. Değişime hazır mısınız? Biz hazırız. Milyonlarca veri, yüz binlerce analiz, on binlerce uygulama, binlerce yazılım sadece tek bir şey için. Akıllı şehirlerde sakin, huzurlu, kolay yaşamlar için. Coğrafi bilgi sistemleri temelli akıllı şehirler hayatımızda devrim yaratacak. Akıllı şehirler, coğrafi veriden güç alarak şehirlerdeki karmaşıklığın önüne geçecek, toplumsal refahı arttıracak, büyümeyi ve kalkınmayı sürdürülebilir şekilde destekleyecek. Şehirlerin akıllandırılması, değişen taleplere uygun olarak şehirlerin büyümesine imkan tanıyacak. Hizmetlerde daha doğru ve hızlı kararların alınabilmesini, girişimciliğin artmasını, şehirlerin güçlenmesini sağlayacak. Ulaşımdan güvenliğe, bilgiden altyapıya her hizmet akıllanacak, hızlanacak, kalite artacak. Polis, ambulans ve itfaiye araçlarına sürekli yeşil yanarak acil durumlara müdahaleyi hızlandıran akıllı trafik lambaları, yoğunluğa göre geçişi kendisi ayarlayan akıllı kavşaklar, boş park yerlerini sürücülere ileten akıllı otoparklar, toplu taşıma araçlarının bulunduğu yer, yolcu yoğunluğu, diğer duraklarda bekleyenler gibi bilgileri sunan akıllı duraklar gibi uygulamalarla ulaşım rahatlayacak, hızlanacak. Çocuklarımızın nerede olduğunu harita üzerinden anlık olarak görebildiğimiz uygulamalarla ve görüntü işleme teknolojileriyle şehirlerimiz daha güvenli hale gelecek. Akıllı aydınlatma, akıllı sayaç okuma sistemleri, akıllı atık yönetimi, akıllı sulama, akıllı çevre gibi uygulamalarla çevre korunacak, su ve enerji kaynakları verimli kullanılacak, tasarruf artacak. Yüzlerce, binlerce alana yayılacak akıllı şehir uygulamalarıyla vatandaşlarımız ve belediyelerimiz için yepyeni bir dönem başlıyor. Akıllı şehirlerde belediyeler, arızalardan aksamalara her türlü hizmet sorununa anında müdahale edebilecek. Harcamalar azalacak, hizmet kalitesi ve vatandaş memnuniyeti artacak. Bilgilendirme ekranları, kiosklar, toplu mesaj sistemleri, mobil uygulamalar, belediye ile vatandaşlar arasındaki iletişimi en üst seviyeye çıkaracak. Bilgiye ve hizmete erişim kolaylaşacak.
Çevre ve Şehircilik Bakanlığı olarak sadece kendi şehirlerimize değil, diğer dünya şehirlerine de yol gösterecek bir vizyonla Ulusal Akıllı Şehir Stratejisi ve Eylem Planı'nı ve akıllı şehrin temelini oluşturan Ulusal Coğrafi Bilgi Stratejisi ve Eylem Planı'nı hazırladık. Akıllı şehir uygulamalarını ülke stratejisi yapan sayılı ülkelerden biri olduk. Şimdi hızla bu stratejileri hayata geçirme vakti. 1399 belediyenin 400'e yakını üzerinde akıllı şehirlerle ilgili analizler yaptık ve öneriler geliştirdik. Amacımız, gelecek nesillerin medeniyetimizin izlerini bulacakları, kimliği olan, ülkemize özgü, milli ve yüksek standartlara sahip akıllı şehirler. Çünkü biliyoruz, geleceğin vizyonu akıllı şehirler, bilgi toplumunun yaşam alanı. Türkiye Cumhuriyeti Çevre ve Şehircilik Bakanlığı.